Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Hako var da nerede acaba bu ezik? Şimdi bu uçamıyor gençler. Dur bakayım arayayım. Hakan. Neredesin? Hangi yerin dibindesin Hakan? Hakan. Oğlum gözükmüyor lan. Hako. Konuş lan, rahatsız.
Aslında ben yoğum. Hep bir sen mi yapacaksın Burak abi he?
Rahatsız. Repliklerimi çalıyor. Şimdi TP, TP komutum yok ama özel yerinde misin yoksa Hakan?
<laughs> Ya.
Gençler serverda hack açtım. Uçuyorum şu anda gördüğünüz gibi. Ben bir hacker'ım.
Evet. Hey, Burak abi bir hacker.
Hacker'lık yaptım ve uçmaya başladım. Ama ondan önce siz bir like atın, ondan sonra açıklayacağım. Durun şimdi basıyorsunuz like butonlarına. Hissedebiliyorum. Dur lan, dislike'a basma, geri al, like'a bas.
<laughs>
Hissettim. Birisi dislike bastı o sırada. Şimdi gençler. Evet, Hakan'ı bu arada buldum. Her zamanki gibi gizli mekanına gitmiş, kaçmaya çalışmış. Ben bunu şey videosunda söylemiştim. Ne videosuydu? O duyuru videosu yok.
Önceki video işte da.
Duyuru videosunda söylemiştim.
Duyuru videosu kaç dakika oldu ki abi?
Sen görmedin daha onu. Bugün günlerden salı. <laughs> Yarın onu izleyecek. Ya. Yani milletin kafasını bulandırmayalım şimdi. Bu stok video ya. Şey oldu gençler. İşte ya ben orada anlattım. Neyse server bana şey verdi. Bak ASD yazamıyorum. YouTuber'lık verdi. Onu verince fly <laughs> özelliğim oldu. Hakan'a da baş verdiler. Hakan başını göster. İşte gördüğünüz gibi böyle bir şekilde.
Neyse.
Bu arada arkadaşlar Hakan'ın canı sıkılmış. Nasıl kafasına estiyse geçen bölüm biliyorsunuz burayla pek uğraşmamıştı Hakan.
Hı hı.
Gitmiş iki kat daha çıkmış.
Hı, heh, tamam. Aynen.
Güzel olmuş.
İki kat daha çıktım şöyle bir hani. Gecenin bir vakti, gecenin birinde girdim anasını satayım, iki kat çıktım. Ya ben şimdi uçmayı bilmediğim için, ya yapamadığım için o işleri yani biraz zorlandım ama artık yapacak bir şey yok.
Ne yapayım, ben mi istedim bunlardan fly vermelerini Hakan? Hakan!
İstedin mi Allah?
Chest dolmuş lan.
Ne?
Alttaki chest dolmuş. Kaktüsler ne oluyor bak.
Ha evet. Evet oldu.
Nereye gidiyordu bu kaktüsler?
Alttaki chest'te. Bak.
Lan rahatsız, chest'in içine boşalttım. Dolmuş da ağzına kadar.
Yo. Hala dolu.
Lan rahatsız. Üf, tamam.
Abi gelsene.
Tamam rahatsız, aldım oradakileri diyorum sana.
Almadın almadın. Bak.
Kaktüsleri almadım, onları bıraktım.
He pardon tamam.
Kaktüs dışında her şey vardı Allah için orada.
He tamam.
Onları bırakayım. Şimdi bu bölüm ne yapacağız biliyor musunuz gençler?
Hı.
Bilmiyorsunuz. Biz de şimdi söyleyeceğiz size.
Ben de bilmiyorum aslında.
Aslında o biliyor da bilmemezlikten geliyor.
Aynen öyle.
Şimdi bu bölüm arkadaşlar tahtamız bayağı bir var. Bunlardan bayağı bir yaparız. Hiçbir şey almaya gerek yok. Sadece benim toprak almama gerek var Hakan.
Aynen.
Toprak da var. Aa, gerek yokmuş. Hiçbir şey almaya gerek yok. Tamam.
Kaç toprak var abi? Kaç toprağımız var?
İki tane, iki stack var işte, yeter.
Toprağım.
Şimdi bu bölüm çit yapacağız. Sadece çit yapacağız. Niye? Şimdiki bu bölüm hayvan çiftleştirme yapacağız. Şey yapacağız. Bunu yapma sebebimiz gençler. Niye böyle bir şey hata oldu? Ha, düzeldi. Niye böyle bir şey yapacağız? Çünkü ben bir gittim işte hani başkalarının adasına baktım ne var ne yok diye. Ve ne gördüm biliyor musunuz? Çok güzel market yapmışlar.
Ne gördün abi? Evet.
Biz de dedik ki market yapalım. Market yapmak için ürün gerek. Ürün için üretim gerek. Üretim için çiftlik gerek. Çiftlik için icraata geçmek <laughs> gerek.
Biz gerekiyoruz. Biz gerekiyoruz abi çiftlik için.
Of, şunlar yine bir bug oldu. Düzelin bakayım. Ah, ha, şükür. Yapmışlar. Oldu. Şunlardan da alalım.
Abi aslında biz bu kaktüsleri şey yapıyoruz yani markette satma peşindeyiz ya.
Tamam.
Bence marketten 64 liraya satacağımıza biz burada 70 liraya satalım daha iyi olur bence hani.
Hı hı. Niye? Millet salak mı gelsin bizden alsın?
Ya alakası yok şimdi abi, ne alakası var? Hani, he.
Şimdi bilmiyorum da gençler buraları düşündük şey yapmayı.
Hı.
Neydi onun adı? Tarla. Tarla alanı buraya yap. Tarla demişim. Şey yapacağız.
Ne taraftasın abi sen?
Arkana bak. Şimdi ben uçtuğum için göremezsin. Oğlum arkaya dedim ya ben sana burayı yapacağız çiftliği diye Hakan.
Oradaydım az önce, sen yoktun.
Arkanı dönüp gittin çünkü görüyorum. Aha bak.
Ha tamam. Oraya daha gidebiliyor muyuz?
Hay gitmeyeceğiz bu alana. Dur bakayım.
Abi şu adamın adasına gidebiliyor musun?
Gidebiliyorum.
Bir gitsene.
Al gitti.
Videoda bakacağım, onu izleyeceğim, merak ettim bak.
Al. Bak hatta adasının sınırlarına girdim adam. İçindeyim bak, görüyor musun?
Ne var adamın adasında?
Bir tane obsidyen var o kadar. Bir de iki chest var.
Adam becerememiş demek ki lav şey yapmaya.
Evet. Aynen. Şimdi Hakan'cığım ben buraları kırayım. Sonra ben sana toprak atayım. Sen de topraklarla burayı şey yapmaya başla. Neydi onun adı? İşte sür işte, neydi onun adı? Toprakları koy. Çünkü hayvancıklar taşın altında olmasınlar. Koyun çiftliği yaparız. İnek çiftliği yaparız. Koyunların yünlerini şey yaparız.
Gel.
Neydi onun adı? Yünlerini satarız.
Tabii ki.
Renklendiririz yünleri.
Tabii.
Sen al şunları. Al.
At abi. Full olarak at ya.
Al.
Allah Allah. Kırdığın yerlere koyuyorum değil mi?
Aynen. Bir de şuna ne kadar inşa. Saldırı hasarı kırma azıcık var da. Keşke daha hızlı kırma özelliği olsa ha. Yavaş kırıyor bence lan. Normalde ha.
Dur abi. Şey acaba. Biz şey yapalım mı? Enchantment table.
Yapabiliriz aslında, mantıklı.
Yani diamond'ımız da var hani.
Ama şey tecrübe iksiri almamız gerek.
Ne?
Tecrübe iksiri.
Abi burada bir sürü bize şey öldürüyoruz abi. Canavar öldürüyoruz gerek.
Salak, aşağıda düşüyoruz bir o kadar.
Ya olsun yani aşağı düşmeden.
Gidiyor ama kaç level'ın var senin?
Bir.
Bir level'a ne basacaksın Enchant Table'da?
Ben basarım bulacak bir şey, merak etme.
Eminim. Şimdi ben bunu kırayım. Buraya kadar tamam tamam.
Buraya kadar mı? Tamam.
Çünkü niye? Gençler bir de şey düşündük. Şimdi üretim yapacağımız için kakaolar az. Buradan böyle bu aşağı full kakao tarlası yapacağız.
He, mantıklı. Ama kakao tarlası küçük olur öyle.
Bak Hakan, üstten yapınca daha hızlı kazıyorlar. Ben az önce niye o kadar yavaş kazdım?
Ne, şimdi bunu ne tarafa doğru yapacağız abi? Ben de kırmana yardım edeyim bir yandan.
Yok sen koy bence. Bak ben hızlı şey yapıyorum.
İyi.
Şey yapacağız. Bunu ileriki tarafa yani böyle böyle bakacak şuraya.
Anladım.
Dur uçarak yapayım ki düşmeyeyim. Uçarak yapınca mı yavaş yapıyor galiba Hakan?
Galiba öyle abi.
Evet, uçarak yapınca yavaş yapıyor. Vay.
Ya uçmak her zaman iyidir. Anlatabildim mi?
Her kuşun sütü içilmez. Bak şurada bir ada var. Bu bir şeyler yapmış da yarım bırakmış.
<laughs>
Oraya da giderim görürsün. Sen şimdi uçamıyorsun ya hani. Aa düştüm Hakan. Ay bak uçarak geri geldim. Güzel.
Beyler hile yapıyor. Kendisi gitti VIP aldı.
Bana ne?
Şimdi bana kakao Aa yok ya.
Ben almadım. Adamlar geldim girdiğimde serverda vardı ya. Yürü git ya.
Sen gittin TeamSpeak'ten VIP istiyorum dedin. Yalan mı?
Salak, benim İngilizcem yok onlarla konuşacak kadar la.
Ender konuştu.
Hayır, adam dediği bize şey, git sahibiyle konuş dedi.
Ender'e
Biz de sahibini istedik, nasıl buluşacağız?
olsun. Ama hayır hayır.
Adam cevap atmadı. Sonra adamlar gördü videoyu.
Şşş, hayır.
Adamlar yalvardılar vermek için. Ben işte düşündüm.
Eğer o adama yazmasaydınız verilmeyecekti VIP Buğra abi.
Lan rahatsız, biz adama VIP için yazmadık ki. Adamımızla gelen kişileri kov diye yazdık.
Olsun. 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 Hile yaptı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Tamam Hakan. Ya Hakan, 50 liranın lafını yapacak değilim. Alırım Steam Wallet kodunu. Üstüne sana da bir 10 liralık alırım.
Ya sanki hayır. Sanki ben lafını yapıyorum.
Evet, şu an lafını yapıyorsun.
Ben lafını yapacak olsaydım en başından bu işe girmezdim Buğra abi.
Sen yapıyorsun Hakan.
Anlatabildim mi?
Tamam kes. Bana artistlik yapma.
Anladın mı? Ben burada hakkın peşini koşuyorum yani.
Artist.
Anlatabildim
Ya tamam Hakan, benden fazla öldün biliyoruz. Şimdi yani şey yapmaya çalışıyorsun.
mi? <laughs> Bize nasıl şey yapıyor ya?
Hakan, bu hayvan çiftliği büyük mü oldu sence?
Evet bence de büyük oldu diyecektim de hani.
Neyse 5 sıra daha gideriz ileri.
Bu arada benim toprağım bitti.
Oo, toprak bitti.
Sen de para bul hadi koş.
Sen git al.
Ben de.
Ya videoda olan benim ya. Şimdi markette aldırmıyorlar bana.
Ay iyi tamam ay.
Hakan bana ergen ergen tripler yapma.
Ay götüm. <laughs>
Hakan, video gelmeden önceki mesajlarını ekrana koyayım mı şimdi?
He. <laughs>
<laughs> Ay götüreyim. Ya koyayım mı Hakan?
Ya.
Lan lan bak lan marketten ya önüme geç ya ya.
Alamıyorsun değil mi? İşte ben videoda oluyorum.
Lan lan. Money bakalım param ne kadar kalmış.
Ya bende var, atarım sana.
Al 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 onu. Aa.
Glowstone da alsana Hakan.
Alayım Burak'a.
Ama chestlerde var mıydı bilmiyorum, bitirdim mi? Glowstone'da koyalım da şurada mob doğmasın. Hop. Hakan bir de bir şey soracağım sana.
Evet.
Sen kurtarabildin mi videoyu?
Hayır kurtaramadım ya.
Ha, tamam.
Olmadı.
Bir mesaj atmıştım da ondan sonra dedim herhalde kurtardı videoyu.
Yok ya.
Ha gençler şu an midem nasıl ağrıyor bir bilseniz, ben midem ağrıp hem video çekiyorum. Ya zor.
Acındırıyor kendini gerisi.
Ya ne acındırması ya, cidden midem şu an çok kötü.
<laughs> Ne kadar fedakar birisin abi.
Lan yok, stok için yapıyoruz ya. Stok yani videom olsa.
Yoksa çekmezdin yani.
Ya yatar dinlenirdim Hakan.
Ha, anladım.
Hakan bak şu an seni aşağı düşürebilirim ama. Bak yapmadım. İki kere yaptın o hatayı. <laughs> Yapıyordum.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı.
Abi <laughs> gidiyordu.
Salak. Rahatsız. Vallahi midem çok ağrıyor ya.
Anladık tamam.
Kes sesini. Hakan aslında büyük yapmamız bir yandan iyi. Niye biliyor musun?
Neden abi?
Hayvanları sen onların yanına atarız. Seni bol bol... Aa, bak düşeceksin.
Ya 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 Burak abi.
Çiftleştirir. Hayır buğday atar veririm sana. Gidersin ona çiftleştirirsin. Şimdi ineğin derisi mesela çok aranıyor serverda.
Hı, ok.
Anladın mı?
Hı, ok.
Deri satarız.
Ok.
Bizim yemek sıkıntısı çıkar. Bir de pişmiş et de satarız.
Abi bence bu kadar yeter. Çok büyük oldu ya.
Ya tamam şu sırayı da çekeyim de ondan sonra bitsin. Yani bence de biraz fazla büyük oldu.
Hı.
Şey ne yapalım biliyor musun köşelerine?
Ne yapalım?
Çitten çevirmeyelim.
Ne yapalım ki? Ne yapacağız?
O kadar çit yaptık aslında. Yok. Ama zaten yetmeyecekti ki. Çitleri başka yerde de kullanabiliriz. Şu taşın şeyi var ya, sen merdivenleri yaparken kullandığın blok hali.
Ne? Ne ya bir daha de.
Şu. Dur chest'ten alıp geliyorum. Bir dakika.
Abi bununla mı uğraşacağım? Uçabiliyor ya şimdi beyler, çaktırmayın. Yoksa gidip kimi alacak onu size?
Ha kırık taş duvarı.
He.
Böyle yapsak daha mı güzel olur?
Hmm.
Bak şöyle.
Evet evet. Aslında olabilir.
Böyle yapalım bence de.
Olabilir aynen, doğru diyorsun.
Şöyle koyalım. Ben gidip yapıp geleyim. Aa dur.
Yapmayı biliyor musun?
Evet.
Aferin. Neyse. Burak
Gerizekalı. Senin beynini patlatırım ben ama.
<laughs> Neyse tamam buyur abi. Hadi.
Nasıl yapıyorduk dur hatırlamaya çalışıyorum.
Oha! Üçlü ordu anasını satayım.
Dur.
Siz kimsiniz?
Nasıl? Ha tamam bak hatırladım.
Ben abi bu arada gizli yer hakkında çok güzel bir planlarım var, haberiniz olsun.
Ben şimdi sanki ona yapmasına izin vereceğim gizleri. Bir de arkadaşlar bazen videolarda böyle vuuu diye ses duyabilirsiniz.
Ya.
Şimdi bu 800 liralık kalitesiz mikrofonun şeyinden kaynaklanıyor.
Evet. Evet.
Şimdi mesela ben ses seviyesini düşürüyorum. Düşürdüğüm zaman sesimi almıyor bu dandik mikrofon. Sesimi almadığı için lan bayağı da bir yaptık ha.
Ya beyler bilgisayarı bozuk, yoksa benim sesimin nasıl kaliteli olduğunu <laughs> hani anlatabiliyor muyum ya?
Hakan yani senin ses kaliteliyse Behringer bence daha kaliteliydi. Ben her zaman onu diyeceğim.
Ya şöyle abi, Behringer'in cızırtısı oluyordu çok hani. Ciddi derecede. Ha bu Audacity'de fark ediliyordu ama bunda hiç öyle bir şey yok yani. Bu full yani şey, düpdüz şey.
La o değil de şu şeydeki süper bir olay ya.
Neydi ki?
Zamandan da tasarruf, hani sen uçamıyorsun ya ben uçabiliyorum.
Ha o olaydan bahsediyorsun.
Ha. Şimdi mesela sen şu an ezik gibi uçamıyorsun, hani ben şu an senin gözünün önünde. Bu arada şuraya biraz
Ya beyler görmemişim, VIP'si olmuş ya, şuraya bak.
dur, şu bloka kadar gideceğiz. Hakocuğum şurayı biraz fazla yaptık. Burayı kırmak zorundayız.
Bileydim böyle olacağını alırdım sana bir 300 liraya VIP.
Ya sen işte enayi gibi gider parasını verirsin. Adamlar gelir bana, onlar kendileri verir.
Abi şurada çok gelişmiş bir ada var, gidip baksana, merak ettim.
Ya orası geçmemiş. Ben oraya uçarken bakmıştım bir ara. Video sonuna doğru bakarım.
Okey. Hadi abi ne yapıyorsun şimdi?
Bir dur. Ya bir yeri diyorum ya sana yanlış yaptık diye. Şimdi bak şu sınıra kadar gidecektik. Şuradan.
Sınır derken?
Bak önümden çık. Şuradan itib.
He anladım ha.
Oralara taş koyacağız yeniden. Dur.
Bu topraklar boşa gidecek.
Lan topraklar gitmesin.
Alttan kır da bari gitmesin abi boş boşuna ya.
Aynen aynen topraklar lazım. Toprak pahalı lan.
Aa vallahi pahalı ya.
Bunları da satarız Hakan. <laughs> Hakan keşke milletin adasına çalma olsa. <laughs> Uçarak çal gel çal gel. Düşünsene öyle bir şey yapıyoruz. Çalıyoruz getiriyoruz çalıyoruz.
Bu arada millet hani biz de market yapacağız ve güzel bir alan hazırlayacağız market için. Onunla şüpheniz olmasın. Hani market için güzel planlarımız var efendim.
Ya market. Ama spawn point çekemeyeceksiniz. Çekseniz bile içeri giremeyeceksiniz.
Evet, server adminleriyle konuşacağız.
Hain.
Bir sıkıntı olmayacak.
Yok server adminleriyle bir iş yok ki burada.
Ya sen bir şey yapmasana. Aa.
Ya kırık taşları sen mi aldın ben alırken?
Evet.
Şerefsiz.
Şerefsiz diyor bana ya.
Tamam ben aldım. Neyse sen yürüyerek gel. Yoldan gel. Ben de buradan. Şöyle. Tamam sen oralar. <laughs> Şöyle şöyle kafa. Tamam.
Şimdi uyuz etme Hakan. Şöyle.
Şimdi burada ben bir şey mi yetiştireceğiz anlamadım. Hayvan mı koyacağız buraya?
Seni bağlamak için böyle geniş bir <laughs> alan yaptık.
Ya burada <laughs>
Buraları çitle mi çevirsek? Dur.
Slash is home. Ben yemek almaya gidiyorum ya. Slash is spawn.
Dur. Elimde niye balta yok? Hakan bunlar nasıl bir kapı yapacağız ki şimdi? Bu taştan yaparsak.
Oha lan. Bura 91 bin liram param var benim. Dur.
Dur. O kadar az mı?
<laughs> O kadar az mı diyor ya.
Dur ve şurayı şöyle yapsak.
<laughs>
Kenarlar şöyle olsun. Dur. Şuraya iki satır çıkıyorum Hakan. İki sıra böyle çıkacağım. Çünkü taşlar elimde kaldı. Biraz da daha güzel gösterir.
Ya çık ya. Ya.
Hı.
Ha, marketten bir şey almaya geldik illa ki anasını satayım ya. Neyse.
Sen glowstone'ları aldın değil mi Hakan?
Aldım aldım aldım.
Süper.
Ama aşağı düştüm ben. Git yani.
Gerizi.
Şaka yaptım şaka. <laughs>
Hakan.
Efendim Buğra abi.
Şimdi burayı böyle yaptık.
Hı.
Şimdi diyorum ki bunun kapısı nasıl olacak giriş yeri?
Vallahi abi bilmiyorum, sen kafana göre abi.
Kafana göre Allah.
Varsa hani.
Senden daha çok var. Ondan emin olabilirsin.
Uf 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 uf. Neyse tamam.
Sen daha büyüklerine saygılı konuşmayı öğrenememişsin.
<laughs> Ya sen de şu şeyi hep duruyorsun.
Geliyorsa saygısız. Şunu şöyle yapacağım. Bir dakika.
Ki büyük anasını satayım. <laughs>
Kes lan lavuk. Şimdi burayı böyle yaptık. Şimdi hayvanlar karışmaması için bunları ayırmamız gerek. Hakan türleri bu tarafta, Wolverotlar.
Hı hı.
Şimdi bunlara kapı düşün, kapı.
Abi çit kapısı yaparık yani. Bir şey.
Olur mu ki?
Ya neden olmasın?
Deneyelim.
Ve abi yün şey bak. Yünün halısı var ya, halı halı. Yün var mı bizde? Dur dur vardı.
Yok.
Var var. Ya işte 1 milyon tane var, bir dakika.
Var var, evet, siyah vardı bayağı bir. Şurada şurada yukarıdaydı. Yok.
Heh buldum dur. Başka yok mu ya? Bir 64 mü vardı neyse.
Yo, altta var ya siyah iki tane 64'lük. En alttaki chest'e sağ alta bak.
Aa ben onları görmedim. Sipsiyah olduğu için abi.
Kör. Ha.
Kör diyor ya.
Ne yap? Dur.
Bir diyor heh halı tamam böyle tamam. Yaptım bak gör şimdi abi. Gel bana gel bana. Yalnız ama bunlar çitin üzerine mi konuluyordu yoksa bunun üzerine konuluyor muydu? Neyse bakacağız artık.
Neredesin? Geliyorum bir dakika.
Ha bak şimdi abi. Bunu buraya koyuyoruz, biz buraya atlayabiliyoruz ama hayvanlar atlayamıyor. Moblar bunu göremiyor, anladın?
Ha, öyle yaparsan daha güzel gözükür aynen.
Öyle.
Katılıyorum. Ama şuraya bir tane çit kapısı lazım ha.
Yok gerek yok. Hayır hayır niye?
Hayır, hayvanlar arası giriş yapmayalım mı? Saç üstten mi atlayalım? İyi, tamam.
Yani sadece üstten atlayalım. Tamam.
Sadece üstten atlasak da olur.
Evet evet.
Saç. Şunu şöyle atayım. Bu arada ben acıkıyorum ya. Uçtuğum için anlamıyorum ama.
Hı hı.
Şey, Hakan.
Bu arada arkadaşlar biz hani hep böyle bir fikirler buluyoruz da siz de bir şey hani fikir verin yani bize böyle.
Ha. Ben onu dedim şeyde ya. Neydi çektiğim vlogda.
Hı. Yani sürekli biz bir şey peşindeyiz yani Skyblock'ta bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama hani bir yerde tükeniyoruz tabii hani.
Dedi.
Siz de
İşte biz o gün tükeneceğiz. Evet, tükendik zaten. Şey, Hako, şurası kaç sıra bir saysana.
abi o ses ne?
1, 2, 3, 4, 5, 6 değil misin?
Neresi? Amele miyim ben ya? 8, 9, 10, 11, 12.
Salak, öyle değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan mı çıkacağız? Aynen. Bir 6, 6 git. Şimdi çok güzel.
31 abi.
Şuradan da bir 6 gidelim. 1, 2, 3, 4, 5. 6, buradan. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Hakan'cığım?
Hı.
Şimdi bunlar inşallah eşit olmuşlar. Burayı bence tavuk yaparız. Tavuklar küçük küçük ya, burası kalabalık olur. Şimdi Hakan, lanet olası telefonum çalıyor ama bakamayacağım.
Hı.
Her neyse, inşallah vurursa. Bak şimdi. Sen git şey getirsene Hakan. İlk çiftleştirmeyi sen yap. Neydi onun adı?
Ne getireceğim?
Buğday, buğday, buğday.
Abi ne diyorsun?
Ya buğday. Ay, kafam gitti benim ya. Sen Hakan'cığım şurada hayatım.
Bir dakika, bizim chest'te bir sürü yumurta vardı, onları almaya geldim.
Aldım ben zaten.
Ha bir tane şey damız şeyini bırakmışsın burada.
Buğdayları da aldım, gel. Tamam gel. Açılışı sen yap hadi.
Geliyorum, sığır yumurtasıyla başlayacağız.
Sığır yumurtasıyla mı?
Koydum.
Şimdi lan oraya inekleri oraya koyacaktık ya. Abi buna bir tane daha yok mu sende?
Yok bir tane. Bu bir tane vardı.
Bunları nasıl çiftleştireceğiz? Bu tek başına üreyemez ki.
Aa, buluruz marketten alırız abi olmazsa ya.
Hakan'cığım.
Heh. Aha.
Bunlar senin için. Şimdi al.
O ne?
Hakan. Bu güzel görevi sana armağan ediyorum. Oo, hadi.
Aa bunlar böyle bununla şey yapmıyor ki. Aa.
Buna yapıyorlar.
Ha, particle'lar kapalı. Pardon pardon.
İşte bir insan ezik olunca.
Ben Game of şey ne Game of ya.
Mod bataklığından.
Mod bataklığında kapatmıştım ya. Dur açayım onu.
Şimdi bunları bol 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 vereceğiz ağzına yüzüne. Hadi bak şimdi yani bunları hep vermemiz gerekiyor ki. Niye gençler biliyor musunuz? Bunları keselim.
<laughs> Abi arkamı bir döndüm Enderman direkt.
Bu çocuk da otoboka korkuyor ya.
Abi bir anda o çıktı. Neyse dur ben slide spam.
Lan alsanıza. Daha niye almıyorlar lan bunlar? Şş, çok mu fazla yaptınız çocuk? Neyse. Koyunları buğdayla mı şey yap, ama tohumla mı? Yok, tohumları tavukla.
Abi yalnız markette pig satılmıyor sığır. Onu nasıl yapacağız biz şimdi?
Dur bir.
Şu tavukların arasına ben nasıl gireceğim onu düşünüyorum. Bir dakika Hakan'cığım. Şunlara al. Sen de al. Al.
Bir dakika, sana sürpriz bir şey getireceğim Buğra abi.
Bak ben de sana bir tane bir şey getireceğim sürpriz. Neredesin? Hakan neredesin?
Bir dakika, bir dakika, göstereceğim bak ne getiriyorum. Heh, tamam, ona gerek yok. Slash is home. Yalnız biz herhalde bu...
Aslında çok güzel oldu lan adamız Hakan.
Evet abi. Sığır yumurtasını herhalde bize Mustafa verdiydi değil mi? Doğru.
Hı hı, bize her şey Mustafa veriyor.
Yanlış hatırlamıyorum. Ha. O herhalde gidip başka bir adadan satın aldığı için
Evet evet, ben de gittim o adalara.
şey oldu. Ve abi bak buraya ne şey yapıyorum.
Ama burayı tavuk yapacaktı.
Hayır hayır, tavuk yapma. Tavuk zaten yerimiz var. Bak hop hop.
Hakan al.
Ananı satayım, ben sürpriz yapacak.
<laughs> Ben de sana <laughs> salak, bende de var. Bunlar ama atlayabilirler.
Bunları balıkla şey yapabiliyoruz abi. Haberin olsun yalnız.
Biliyoruz da kedi, leopar, kedi.
Ya nereden biliyorsun?
Heartbeat. Ya salak, senin yaşın kadar biz şey oynadık lan, Survival.
Bu arada <laughs> al abi, al onu. Al onu.
Ne bu yumurta? Kurt. Ha, buna şimdi yapmayalım.
Evet.
Ha, yaptın mı?
Dur, yaptım.
Dur kemik alacağım o zaman, bekle.
Kemik ver. Ha tamam. Al bunu,
Dur sakın benimkine de yapma. Var mı sende kemik?
al 4 tane var.
At.
Olmazsa şeyden var. Kemikten bol ne var bizden nasıl satayım?
Al. Volvi gel oğlum. Ah, al oğlum. Ah, ah, ah. Hadi. Volvi al. Alsana Volvi. Volvi'yi biraz eğitmem gerekiyor Hakan'cığım. Volvi kıs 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 kıs.
Gel Burak gel. Gel.
Volvi kıs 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 kıs. Oğlum ah ah. Ah hadi Volvi hadi. Tamam neyse. Hakan koyunları neyle çiftleştiriyorduk?
Koyunları mı?
Ha.
Söylemem ki.
Ya o zaman git çiftleştir. Biz üretime geçmemiz lazım en kısa sürede.
Tamam şey ya, seed veya wheat de olabilir abi.
Seed değil mi?
Bir saniye ya.
Wheat çok ağda bantlarlı Hakan.
Ha tamam, wheat. Tamam.
<laughs> Getir koy. Yap bakayım. Aa bu kim lan?
Benim Burak'a şey yapacağım.
Evet arkadaş işte böyle insanlar adamıza geliyorlar. Sonra Buğra abi niye çıldırıyoruz?
Abi biz bunları attırdık. Bunlar nasıl geldi tekrar?
Niye ben sövüyorum? Sonra ben sövünce bana kızıyorlar. Lan şimdi bak ben videodayım. Siz de istemez misiniz adaya gelip ben de o videoda gözükeyim şey yapayım. Ama bu bir haksızlık yani. Şimdi yazmayacağım ona bir şey. Kendi çok iyi yaptığını sanıyor. Abi istemiyorum ben video çekerken adamda kimseyi istemiyorum yani. Bir Mustafa gelsin çocuk yardım ediyor, bir de benim davet ettiğim insanlar. Siz de haklısınız bir yerde isyan etsiniz, biz niye gelemiyoruz? Haklı.
Ya bak şimdi geleceksiniz ama ileride arkadaşlar yani market falan açacağız zaten biz. O zaman gelirsiniz ama. Yani şey yapmanıza gerek yok şimdi.
Bak işte abi.
Önümüze geçiyor, şey yapıyor işte.
Hayır şimdi geliyor şey atıyor.
Bu işte saçmalıklar işte ya.
Domuz yumurtası attı 2 tane.
İyi bari.
Ha, şimdi kendini şey yaptırtıyor. Yani affettiriyor da neyse. <laughs> O dönüşü yapabiliriz artık.
Ya Burak abi ya.
Ya gelin böyle adaya gelin ki böyle bir şeyler armağan edin. Yoksa boş boş gelmeyecek.
Ya Burak abi. Biz koyunları mı şey edecektik, dur.
Ha dur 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 geliyorum bir dakika bekle bekle bekle.
Bak yaptım ben, yap.
O anda ölümsüzleştirmek istiyorum.
Yaptım yaptım yaptım. Aa. Aa. Neyse bunlar bir gün.
Aa Hakan sana yavşıyorlar kaç. Hakan şeyleri nereye aldın? Onları da yapalım bitirelim videoyu.
Neyleri abi?
Aa dur elimde iki tane daha yumurta var lan tavukmuş ha. Şey.
Hı.
Aa şey.
Abi şey damızlar neyle şey yapıyor?
İşte onları hatırlamaya çalışıyorum. Neyse. Hako şey atar mısın glowstone'ları? Onları buraya koyalım yoksa onlar hayvanları rahat bırakmazlar.
Glowstone he tamam dur, onu chest'e koydum ben, geleyim bir saniye.
Hatta torçlar da alalım dur. Hop.
Torch bir tane vardı chest'te ama bilmiyorum yani.
Ben geçen hafta çok yaptım. Geçen hafta diyeyim yani en son çektiğimizde ben hayvan gibi yaptım Hakan. Hayvan gibi.
Abi o hayvanı <laughs> niye şey yaptın? Üstüne basa basa şey yaptı, anlamadım ben şimdi. Neyse.
Hakocuğum şey de yapmamız gerekiyor. Şeker kamış. Aa, Hakan seni öldürüyorlar. Kurtaracağım seni. Bak.
Abi şu ayağım da yarı çıktı. Bu diğer ayağımla çarpıştırıyorum. Acıyor ya.
Niye çarpıştırıyorsun? Bu arada o değil de gençler yüzüme çok güneş geliyorsa camım açık. Ondan gelebilir. Hakan.
Hmm. Burak abi kürek verir misin ya?
Tabii ki de. Neredesin?
Gel yanıma.
Geldim.
Oha bir akşam arkadaş bin bin lira para yolladı lan kaç kere. <gasps> 1, 2, oha 5000 lira para yolladı Buğra abi.
Ne güzel. Şimdi bir dakika Hakan'cığım.
Teşekkür ederim ona. İsmini de okuyayım şöyle.
Hakan kömür nasıl üreteceğiz biz?
Estremer. Buğra abi normal odunla işlenmemiş odunu şey yaparak odun kömürü şey yapıyorsun.
Ha o hayır. Yo onu biliyorum. Zaten yaptım ya zaten benim odun kömürlerimle al yapıyorsun şey yemekleri ısıtıyorsun.
Ha. Hı hı.
Ama biz direkt hani odun kömürü satmaktansa normal kömür satsak. Yani onu düşünüyorum.
Yani.
Şimdi biz tarıma giriyoruz. Bu da şeye benzedik lan.
Abi kömür üretemeyiz. Kömür madende çıkar yani.
İşte yani onda bir kısa yolunu bulsak.
Yok yok, o yoktur ya.
Şuralara ben ağzına kadar torç yapacağım.
Yani normal bildiğin ore madenleri abi şey yapamıyorsun. Hani spawn edemiyorsun yani.
İşte yani ama şimdi adamların şeyine gittim diyorum ya ben sana marketlerine.
Hı hı.
Şimdi adamların marketlerinde affedersin ama her var.
Anladım.
Orayı anladınız siz.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey de var. Almaya çalışıyorum ürün kalmadı diyor bana <laughs> yavşak.
Ya
Herhalde koy ama mesela bak biz ne satabiliriz biliyor musun? Domuz eti satabiliriz. Yumurtasını satan
haram haram ticaretini yapıyorsun bir de ya.
koyun yünleri satabiliriz. Renkli koyunlar. Şey yani renkli yünler. Ama şey bu hayvan yumurtaları nasıl satacağız Hakan? Onun hakkında benim hiç bilgim yok. Adamlar onları da satıyor. Veya biz parayla alıp daha mı ucuza satsak?
Ya abi onlar ucuza ucuza alıp biraz daha pahalıya satıyor işte.
Ama onlar nereden alıyor işte?
İşte bilmiyorum abi.
Onu Mustafa'ya sormamız gerek.
Onu aynen.
<gasps> Aa düştüm.
Ama işte fly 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 fly.
Ya. Ya.
O atla gördüğünüz şey cobblestone'lar gençler şey oluyor onlar. Adanın sınırını ölçüyorduk da baktık kaç şey blok gidebiliyoruz diye. Hop. Tamam, burada yaratık doğmasını engelleyelim çünkü
Allah.
yaratıklar hayvancıklarımızı rahatsız etmesin. Buralar hep böyle torç yapacağım.
Burak abi bak güzel oldu böyle altlarını yerleştirmek hani.
Aynen. Hakan sen biraz daha çiftleştirme yapsana. Torç.
Tamam. Ama ya bunları bir gün sonra yapabiliriz ancak.
Yani ben yokken sen bunları bol bol yaparsın.
Aha.
Yani canı sıkıldığı zaman.
Ya aynen. Ama güzel oldu biliyor musun?
Şimdi ben harika da gözüktü aslında.
Bak aklımda ne var biliyor musun? Evet bak Burak abi.
Hı.
Aklımda şu var. Adının böyle dört köşesini sürekli böyle devam ettirelim.
Hayvanlarla mı?
He.
Olabilir. Şu tavuklarla hiç ilgilenmiyoruz.
Yani
Bunlar yumurtlanmıyorlar la.
yumurtlamıyorlar harbiden ya.
Dur.
Ya şimdi abi bak bunu sen dedin ya dışarı koysak uçabiliyor onlar.
Hakan bundan sonra koymayalım. Onlar burada dursun da bunlar yumurta ürettikten sonra bunları direkt chest'e koyalım. Yumurtaları da satarız.
Satarız diyorsun. He, mantıklı.
Çünkü bizimkilere koyduklar çıkmıyorlar. Belki onları kilitleriz, bir işe yararlar.
Ben şöyle bir şey yapayım bir dakika ama. Neydi ismi?
Çıkın bakayım hadi gelin. Keşke yanıma buğda şey alsaydım, tohum alsaydım. Bunlar nasıl ki? Hakan ben buradan çıksam bunların hepsi çıkacak gibi halleri var. Yürü.
Öyledir abi. Elinde bir şey seed falan.
Aa, benim köpek öldürdü la.
Harbi mi?
Ha.
Otur lan şuraya.
Vurma ona. Hakan,
Lan senin köpeğini aldım.
gerizekalı.
Ana köpekler şey yapıyor.
Dur, seed lazım Hakan. Aa!
Anam üçüncü köpek çıktı.
Yavru Volvi oldu.
Ya.
<laughs> Hayvanları da çiftleştirdin Hakan. Helal olsun sana la.
Oğlum hiç tahmin etmedim bunların şey olacağını da ondan şaşırdım.
Neyse Hakocuğum ben videoyu bitireyim. Biz diğer videoya başlayalım bence. Şu an midem de biraz iyi.
Anladım.
Şimdi video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Stok video olduğu için çok da Skyblock istediğiniz için biz devam edeceğiz. Burada videoyu kapatıyorum. Siz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Gelecek bölüm dediğimiz gibi kakao tarlasının tarlaları büyüteceğiz. Sistemleri büyüteceğiz. Bunları büyütüp kazanmamız lazım. Para lazım. Çünkü adaya gelmek istiyorsunuz. Bir vesileyle sizleri de adaya çekeceğiz.
Ara göz bırak ha.
Ne diyorsun? Lan rahatsız insanlar şey yapmak için. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.